Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi yine bir aradayız. Sayın İslam Memiş'i yayınımıza davet edeceğiz ve piyasaları değerlendireceğiz. Ee, İslam Bey'in bugün bir programı olduğu için biraz hızlı bir yayın olacak ama önce enflasyonu konuşacağız. Ee, Amerika tarafından gelecek verileri konuşacağız. Ardından da hemen sizlerin sorularını yönelteceğim. Ee, Bitcoin'i, altcoin'leri, altını, gümüşü yine detaylı bir şekilde ele alacağız. Hoş geldiniz İslam Bey.
Onur Bey hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Ee, hemen isterseniz enflasyonla başlayalım. Ee, Haziran ayı enflasyon oranları açıklandı.
Evet.
Aylık bir virgül otuz yedi ve yıllık otuz beş virgül sıfır beş olarak. Sizden kısa bir enflasyon değerlendirmesi alayım. Daha sonra Amerika tarafından veriler var. Onları bir konuşuruz.
Tabii e, bu haftanın özellikle e, önemli bir verisiydi e, enflasyon verisi. Beklentinin altında açıklandı. yüzde bir nokta otuz yedi aylık bazda, yıllık bazda yüzde otuz beşin üzerindeyiz. E, bu TÜİK verisi, yani resmi rakamlara baktığımız zaman da ekonomi yönetiminin yıllık bazda beklemiş olduğu yüzde yirmi sekiz civarındaki, yani yüzde yirmili rakamlar diyorlar buna ama muhtemelen yüzde yirmi sekiz, ben bir Ocak tarihinde bu öngörümü e, yatırımcılarla paylaşmıştım. Yıl sonunda bir yirmisi, yüzde yirmi sekiz enflasyon rakamıyla yılı tamamlarız diye düşünüyorum. Ancak e, çeşitli riskler var. Yani tam e, rehavete kapılmamak lazım bu ortamda. Malum Haziran ayında yaşanan e, bu çatışmalar, saldırılar, işte e, savaş riskleri gibi birçok etken emtia fiyatlarını etkiledi. Piyasalarda olumsuz bir fiyatlamayı tekrar gerçekleştirdi. Ve Eylül ayı itibariyle tekrar dışsal kırılganlığımızın devam etme olasılığı güçlü benim nazarımda. E, dolayısıyla enflasyon tarafında ekonomi yönetimi ve kur tarafında yeni bir revize yapabilir mi sorusunun cevabı bende evet. Yani burada yıl sonuna kadar tekrar güncel yıllık bazda bir revize söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Tabii en çok merak edilen enflasyon rakamı açıklanıyor.
E, işte emekliler, memur emeklileri, memur maaşları, işte ne kadar zamlanacak kısmı kafalarda soru işaretiydi. E, burada da bir netlik kazandı artık, rakamlar netleştiği için zamlar da artık netleşti. Şimdi ikinci soruda vatandaş diyor ki bizim cebimize yansıması, soframıza yansıması ne zaman olur diye e, merak içindeler. İşte bu biraz zaman alacak gibi duruyor. Yani iki bin yirmi altı yılının son çeyreğine tekabül ediyor. Ama bugünkü koşulları konuşuyoruz. Bugünkü gelişmeler ışığında e, böyle bir süreye ihtiyacımız var. E, bütün dünyada rakamsal değerler üzerinden enflasyon rakamlarında düşüş görebiliriz. E, Amerika'da da aynı şekilde ben düşük bir enflasyon bekliyorum ve muhtemelen de e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Temmuz ayı itibariyle, Amerika Merkez Bankası Fed Eylül ayı itibariyle bu faiz indirimlerine başlayacak. E, çözüm olacak mı enflasyon tarafına? Buraya odaklanmak lazım. Şahsen benim kişisel kanaatim e, enflasyonun e, evet rakamsal değerler üzerinden düşme ihtimali var. E, sürekli baskılamaya devam ediyorlar. Piyasanın ayarlarıyla sürekli oynamaya devam ediyorlar. Ama e, ben kalıcı bir düşüş e, enflasyon şahsen beklemiyorum. Yine kalıcı yüksek bir enflasyon beklediğim için e, zaten üç enflasyon var, üç kur var. E, bu politika halen devam ediyor. Birçok ülkede, sadece Türkiye'de değil. E, döviz kurlarında üçlü politika var. İşte enflasyon beklentilerinde veya rakamlarında üçlü politika var. E, bu şekilde devam ediyor. Bu e, tekli hanelere düşmedikçe e, biraz daha sabretmek gerektiğini düşünüyorum ama e, enflasyon e, rakamlarındaki bu düşüş sahada, toplumda, e, kamuoyunun işte bize ne zaman yansıyacak tartışmalarını biraz daha gündeme getirir diye düşünüyorum.
Hocam, e, bugün biliyorsunuz Amerika tarafından da bir takım veriler gelecek, işte tarım dışı işsizlik verisi.
Evet, evet.
E, İsmail Bey de sormuş, e, bu Bitcoin'i nasıl etkiler? Bitcoin'de bir atak yaptı aslında, yüz dokuz bin üstüne çıktı.
Evet, evet,
E, Ethereum da aynı şekilde, yani altcoin'lerde de bir hareketlenme var.
evet.
E, bugün gelecek veriler, Amerika tarafından gelecek veriler kripto paraları nasıl etkiler?
Ee, tabii ki bu hafta, yani bugün öğleden sonra, yarın tüm gün New York borsaları kapalı. Ee, ve dolayısıyla da artık bugün öğleden sonra ve yarın piyasalarda sakin bir seyirde piyasaları tamamlamasını bekliyorum şahsen. Ee, tarım dışı istihdam verisi önemli. Bu haftaki ajandamızda önemli verilerden bir tanesi. Ee, ben kripto paralarda en kötünün geride kaldığını zaten daha önceki yayınlarımızda ifade etmiştim. Aynı düşüncem geçerli. E, yüz on iki bin beş yüz, yüz on yedi bin beş yüz seviyeleri, yukarıda yüz yirmi bin dolar seviyeleri yine var. Ancak asıl yükseliş trendini ben şahsen e, Eylül'den sonra yılın son çeyreğinde bekliyorum. Ekim, Kasım, Aralık, yani bu, bu bant aralığında yılın son çeyreğinde yüz yirmi bin dolar seviyesinin üzerinde yükselişler bekliyorum. E, bu öngörümü ben Ocak ayında yatırımcılara açıklamıştım. Özellikle altcoin'de olan birçok yatırımcı var ve Eylül ayına kadar sabredilmesi gerektiğini ifade etmiştim.
yüz dokuz bin dört yüz otuz beş dolar seviyesinde, yani yüz dokuz bin beş yüz doları test eden bir Bitcoin var karşımızda. Altın tarafı sıkıştı. E, altınla Bitcoin'i bence beraber gözetmek lazım. E, çünkü aralarında ciddi bir yarış var. Ama bu haftaya baktığımız zaman Bitcoin altın yarışında birinciliği göğüsledi. yüz yedi bin e, dolar seviyesinin üzerinde bir altın var. yüz dokuz bin dolar seviyesi üzerinde bir Bitcoin var. E, ons altında üç bin üç yüz elli dolar seviyesinde. E, altın tarafındaki her geri çekilme Bitcoin'de pozitif e, seyri destekliyor ve desteklemeye de devam edecek. Ben yılın son çeyreğinde, özellikle bugüne kadar yaptığımız yayınlarda e, pik seviyesinde ons altın Nisan ayında görmüştü. E, üç bin beş yüz dolar seviyesiyle alakalı. Ben yıl sonunda, yılın son çeyreğinde diyelim veya son aylarında diyelim üç bin dolar ve altındaki sarkmalar beklediğim için bu da eşittir Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar seviyesinin üzerine atakları destekleyebilir. Çünkü benim stratejim şu: altın tarafındaki her düşüş Bitcoin'i destekler, Bitcoin'deki her düşüş altını destekler. Benim stratejim bu ve bu yılki yol haritamız bu şekildeydi ve altı aylık süreç içerisinde de aynı şekilde fiyatlamanın devam ettiğini gözlemledik. üç bin beş yüz dolar seviyesinin karşısındaki Bitcoin'de malum yetmiş yedi bin dolar seviyesine kadar gerilemişti. Yine üç hafta önceye ben atıfta bulunmak isterim. Bu savaş başladığı zaman ons altın tekrar üç bin dört yüz elli dolara yükselirken Bitcoin tarafında tekrar yüz bin dolar seviyesinin altına sarkmalar gördük. İşte bu denklem, bu hareketlilik e, aslında bu stratejimizin doğru olduğuna bize işaret ediyor. Aralarında bir yarış var. Çünkü iki bin yirmi beş yılındaki yol haritamız şuydu, sloganımız şuydu. E, iki bin yirmi beş yılında altın Bitcoin yarışı göreceksiniz. Altın Bitcoin arasında ciddi bir savaş olacak. Bakalım bu savaşı kim kazanacak ve benim tercihim Bitcoin'den yanaydı. Yani iki bin yirmi beş yılında şampiyonu altına kıyasla Bitcoin olur. Tabii bugünlerde bunu analiz etmek zor. Yani daha altı ay var. Daha önümüzde e, bir altı ay daha var. Dolayısıyla e, yılın son ayında e, hesap yapacağız, karar vereceğiz. Altın mı kazandı, Bitcoin mi kazandı? Ben Ocak ayında birinciliği ilan ettim. Benim e, birinciliğim Bitcoin'den yana. Yıllık getirilere baktığımız zaman da Bitcoin'in altına kıyasla daha fazla getirisi olacağını ben tahmin ediyorum. E, tabii ki e, Bitcoin tarafında yüz dokuz bin beş yüz dolar seviyesi geldi ama buradan tekrar e, kar satışları gelebilir. Aşağıda yine alanlarımız var teknik olarak. E, ama genel trende bakmak lazım. Yatırımcılar ana trende odaklanması lazım. Bugüne kadar sabretmiş olan kripto para piyasasındaki yatırımcılar yorulup pes edip buradan tekrar çıkış yapmak istiyorlarsa bence bir kez daha düşünmeli. E, altın ve Bitcoin arasındaki yarışta altın birinciliği ve e, getirisini çok önce verdi. dört buçuk ayda verdi. Nisan'ın yirmi üçünde zirve seviyeler, pik seviyeler görüldü. Artık yılın ikinci yarısında sıra E, Bitcoin'e geldi. Altın Bitcoin e, yarışında. Tabii altın gümüş yarışında da gümüşe sıra geldi. Bunları böyle değerlendirmek lazım. Şu anda
O zaman bu noktada bir izleyicimiz, yani Umut Bey'in şöyle bir sorusu olmuştu. Hani elimde bir miktar dolar var, onunla altın almak mantıklı mı diye sormuştu. Bunu altın, yani yanına bir emtia daha, işte gümüş, hatta bir emtia daha platin eklediğimizde elinde dolar olan biri hangisine yönelmeli?
Yani şöyle, ben adına üçüncü dalış olarak koyduğum bir trend vardı. Geçen hafta Cuma günü ve bu hafta başında pazartesi günü biz bu işi bitirdik. Yani biz hamdolsun Rabbim mahcup etmedi. O düşüşleri yakaladık, sabrettik ve orada pozisyonlarımızı kapattık çoğu arkadaşlarımız. Yine önümüzdeki hafta Trump'ın e, Orta Doğu ile alakalı, Gazze ile alakalı, Filistin ile alakalı bir açıklaması olacak. Ve dolayısıyla burada tekrar bir barış e, haberlerinden bahsederse, burada iyimser bir tablo çizerse, orada tekrar üç bin iki yüz seksen hatta üç bin yüz seksen dolar seviyesine kadar bir sarkma ihtimali var. Ama böyle bir ihtimal yüzde elli yüzde elli olabilir, olmayabilir. Net bir şey söyleyemem. Bu Trump'ın açıklamasına bağlı. Trump'ın ne açıklayacağını bilsek evet yüzde seksen yüzde doksan bu fiyatları görür diyebilirdim. Ama şu anda e, önümüzdeki hafta kesinlikle Orta Doğu ile alakalı yeni bir barış planı sunacak Trump. Dolayısıyla da bu barış planı ile birlikte üç bin iki yüz seksen üç bin yüz seksen dolar seviyeleri gerçekleşecek mi bilmiyorum. Tabii bu ihtimaller yüzde elli yüzde elli olduğu için de ben e, arkadaşımızın yerinde olsam yüzde elli e, fiyatlamayı satın alırdım. Yani yüzde elli evet şu an alırdım. yüzde elli de eğer düşme ihtimali varsa o zaman alırdım. Yani beklenti yüzde elli olduğu için pozisyon da yüzde elli olması lazım. Bu şekilde tercihimi kullanırdım. E, umarım e, en azından dolarla alamamış veya elinde dolar olan arkadaşlarımızın bunu bir fırsat olarak değerlendirmesi bence e, uygun olacaktır. Ama ben önümüzdeki hafta ile alakalı tekrar aşağıda e, üç bin iki yüz seksen dolar seviyesiyle alakalı umudumu hala koruyorum. E, neden umudumu koruyorum? Çünkü her zaman yatırımcılara e, biliyorsunuz yani bütün yayınlarda bunu sık sık ifade ediyorum. E, finansal okuryazarlığı olmayanlar e, çok tepki göstermişti. Hani altın fiyatları düşecekti falan. Gittiler yüksekten yüksekten maliyet yaptılar. Ama biz sabırlı bir şekilde bekledik. E, ve dolayısıyla da e, bugünkü fiyatlamaların karşısında ikinci yarıda altın tarafında çok aman aman bir yükseliş şahsen beklemiyorum. Evet, yukarıda üç bin beş yüz dolar yine direncimiz var. dört bin beş yüz lira gram altın tarafında beklentimiz var ama e, çok aman aman e, bir yükseliş şahsen beklemiyorum. O yüzden altın karşısındaki enstrümanların daha avantajlı olduğunu ben şahsen düşünüyorum ama altın tarafında tekrar dönecek olursam yüzde elli pozisyon alırdım, yüzde elli beklerdim yani.
Hocam ufak ufak toparlayacağız ama yani bugün e, önemli bir programınız var. Onu da size yayın başında söylemiştik, izleyicilerimize paylaşmıştık. E, fakat Ferit Bey'in aslında dövizle ilgili güzel bir sorusu var. Hani Eylül, Eylül, Kasım, Aralık aylarında, yani önümüzdeki dönemde sonbahardan itibaren dolar hangi aralıklarda gezinebilir ve e, Dolarda, dolar tarafında keskin bir yükseliş mi beklemeli yoksa kademeli bir yükseliş mi beklemeli diye sormuş Ferit Bey.
Hı hı. Şöyle, e, şimdi sosyal medyada sürekli arkadaşımız şu haber akışına maruz kalabilir. Dolar fırlayacak, uçacak falan filan. Yok yani bizim bir Ocak'taki analiz raporumuz neyse ben bu tarafta bir revize yapmadım. kırk kırk beş lira aralığında muhtemelen kırk üç elli, kırk üç seksen lira seviyesinden yılı tamamlarız. Benim kişisel öngörüm bu yönde. Ve dolayısıyla ben aman aman bir atak beklemiyorum ama düşüş de beklemiyorum. Yani benim hedef noktam kırk üç elli, kırk üç seksen, bu bant aralığında yılı tamamlarız. Dolayısıyla E, doların ben gerileme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Artık bu ay, yani Temmuz ayı itibariyle kırk lira seviyesinin üzerine yerleşen bir trend göreceğiz. Eğer doları bir yatırım aracı olarak gören bir arkadaşımız varsa bence yanlış. Dolar bir yatırım aracı kesinlikle değildir. Ama dövizle ticaret yapıyorum diyen bir arkadaşımız varsa da evet, dolar tarafında artık Temmuz ayı itibariyle kırk lira seviyesinin üzerine yerleşeceğiz ve her ay üzerine gıdım gıdım koyacak ve hedef kırk üç elli, kırk üç seksen. Ona göre planlama yaparlarsa daha sağlıklı olur.
Hocam son olarak e, Erkan Bey Ethereum'da yıl sonu hedefinizi sormuş ama ben bu soruyu şöyle e, toparlayıp e, size vedalaşalım. E, hem işte bu Bitcoin hem Ethereum'daki ataktan dolayı e, biz nereye kadar elimizde tutmalıyız Bitcoin'i ve Ethereum'u? Sizin hedefleriniz neler? Bunları ben rica edeyim.
Evet, yani miktarını bilmek lazım, almış olduğu riski bilmek lazım, vadeyi bilmek lazım. Bunları bilmeden net bir e, yorum yapmak zor. E, ama eğer nakide ihtiyacı yoksa, kenarda bekletiyorsa ve bugüne kadar beklemişse bence Kasım Aralık aylarında bu yıl sonuna kadar beklemeleri bence sağlıklı.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben hem şahsınıza hem dinleme nezaketinde bulunan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, bugün kısa bir yayın oldu. E, Sayın Valimiz ziyaretime geldi. Onu çok bekletmeyeyim ben. Tekrar sohbetimize e, devam edelim. Önümüzdeki hafta tekrar yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Tabii bu e, verilerin de zaten bir piyasalara dönüşünü görmüş oluruz önümüzdeki hafta.
Evet, evet, evet.
Kapsamlı bir değerlendirme yaparız. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, her perşembe olduğu gibi Sayın İslam Memiş'le bir aradaydık. Piyasaları değerlendirdik. Bu haftaya mahsus e, hocamızın e, bir programı vardı. E, bu nedenle biraz kısa tuttuk yayını ama ben gene de sorularınızı sormaya gayret ettim. E, bu arada bir hatırlatma yapayım. E, Bitlo'da e, yüzlerce kripto para birimi arasında dilediğinizi kolayca alıp satabilirsiniz. E, otomatik düzenli kripto para birikimi yapabilirsiniz. Ayrıca e, tarım ürünlerine, emtialara, e, itibari para birimlerine endeksli kripto para birimlerinde alıp satabilirsiniz. E, bu hatırlatmayı da yapmış olayım. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte, Perşembe günü saat on birde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.